İşeceğiz.
Ay hava ne kadar güzel.
Seviyor musun?
Buradan işte kullanılmayan malzemelerden tekrardan yenilerek hizmete uygun halde geri dönüşümü sağlanacak başkanım bu alanda.
Harika.
Başkanım bu tarım dairemizin yaptırmış olduğu, bize sadece bir proje verdiler. Biraz malzeme gönderdiler. Malzemelerin bir kısmı geri dönüşümden, diğer kısmı da evet.
Şey bu, Arıcılar için.
Bu sandalyelerin yanı sıra banklar üretiyoruz. Yani ayda ortalama 100 tane bank ve sandalye üretebiliyoruz geri dönüşüm.
Bizim kreşin malzemelerini de kreşlerin buradan alıyor.
Tabii ki başkanım. %100 geri dönüşüm malzemelerin tamamı kreşlerin biz buradan üretiyoruz.
Harika. O Survivor pisti de burada.
Evet. Bulduktan sonra çok fazla Mersin'in ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Ne ihtiyacı olursa olsun.
Bak bu petek modeli.
Hepsi hizmete uygun hale getirildi. Sadece zaten geri dönüşüm görüldüğü gibi başkanım.
Bu balcılar bu belli yerlere konacak bunlar.
Evet. Kamelyalar ürettik bayağı bir. Ürettiğimiz kamelyaları hizmete yönelik olarak burada halkın kullanımına sunduk. Bunları köklendirme çalışmaları yapıyoruz, deneme yapıyoruz burada. Eğer bunları başarı sağlarsak çok fazla faydamız olacak diye düşünüyorum. Yemekhanenin içerisinde bazı yapmış olduğumuz ürünler.
Onlar için hazırlanıyor.
Evet başkanım.
Çok iyi.
Şu masaları yine şuradaki masaları yeni yaptık. Geri dönüşümden gelen malzemelerin üstüne sadece ahşap koyuyoruz. Bu şekilde sınırsız şekilde masa üretebiliyoruz buradan. Bisiklet üretimine 20 taneyle başladık başkanım.
Yapın balığı.
Efendim?
Yakaladık balığı tekrar yapıyoruz.
Evet, aynı bırakıyorlar çocuklar.
Çok güzel.
Şu alan içerisinde de bir tane kanal oluşturduk başkanım. Orada. Evet. Ama çok sayıda var. Yine aynı şekilde.
Bravo.
Abi şimdi adamlar bize
Bir şey diyemezsin kardeş.